Yunanistan'da sular durulmuyor. Komünist Parti üyeleri Atina'da düzenledikleri bir protesto eylemiyle Avrupa Birliği'nin mali yardım için dayattığı kemer sıkma politikalarına karşı çıktı. Komünist Parti üyeleri Avrupa Birliği Troyka heyetiyle görüşmelerde bulunan Çalışma Bakanı'nın toplantıya katılmasını engellemek için bina önünde etten duvar ördü. Avrupa bölgesi borç krizi Alman parlamentosunun da yine gündemindeydi.
Greifen.
Portekiz'de makroekonomik veriler düzeliyor. İrlanda'da uluslararası mali piyasalara girişler başladı.
Hat beachtliche
Yunanistan bile borçlarını düşürme konusunda önemli adımlar attı. Gelecek Troyka toplantısı yapısal reformların nasıl gerçekleşeceğini gösterecek.
strukturellen Maßnahmen umgesetzt worden sind.
Yunan hükümetiyle Troyka heyeti 11,5 milyar euroluk kesinti paketi üzerindeki nihai görüşmelerini Atina'da sürdürüyor.